Hey! Hey Madhu, buraya gel. Gel buraya. Bak, daha ilk günden beri senden hiç hoşlanmıyorum.
Evet.
Ama bu sorun değil. Filmde geçen bir laf vardı. Kırgın kalpler Holi'de bir araya gelir, düşmanlar bile dost olur. Al bakalım. Bu tabaktaki tatlıdan ye güzelce ve yeni bir başlangıç yap.
Hayır teyze.
Al canım, al. Hadi ye, ye.
Teşekkür ederim.
Sevdin mi? Al biraz daha ye, al.
Size teyze diyebilir miyim?
Hayır. Bana teyze deme. Dolly teyze. 17. bölgeden Dolly Ludhiana. İsim eklediğin zaman daha havalı oluyor. Ve bak, bugünden itibaren yalnız değilsin, tamam mı? Ha? Biz dost olacağız. Ve ikimiz seninle bir araya gelip Abhay'ı ikna edeceğiz ve Holi'ye getireceğiz. Evet, evet, bir tane daha ye, hadi, hadi.
Gerçekten mi?
Benim sihirli ellerim var, ye bakalım. Ah, hadi, hadi. Ye bakalım, güzel öyle değil mi? Hadi. Ha? İşe yaradı.
Vay canına. Planın ilk kısmı başarılı oldu.
Aa, daha tabak bitmedi. Daha bir sürü var. Ye hadi şunu. Hadi canım, hadi.
Teyze, hiç aç değilim. Allah bana minicik bir, minicik bir mide vermiş. Büyük değil. Hiç aç değilim.
Şimdi o minik miden zehirle doldu. Ve bundan sonra yapacakların herkesi çok eğlendirecek. Sonra da seni gönderecekler ve sonra bebeğe bakmaktan ben sorumlu olacağım.
Ama teyze...
Ha.
Sen benim dostumsun.
Evet tabii.
Yani beni affettin.
Evet.
Biz artık düşman değiliz.
Evet.
Bu tabağın yarısını yedim.
Evet.
Diğer yarısını da sen ye.
Oh, oh. Ya sen ne yapıyorsun?
Al ye.
Dur, oh, dur, dur.
Dostluğumuz şimdi başlıyor.
Oh, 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 mm, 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 mm.
Teyze, tatlılar bitti. Şimdi işimiz başlıyor. Gabbar! Olamaz. Hadi Abhay Bey'i getirelim. Hadi.
Ne?
Ama Holi oynayacak.
Ah, boya nerede?
Boyalar nerede?
Boyalar nerede?
Nerede?
Evet, boya.
Hadi boya.
Boya.
Bibi, lütfen beni boyalardan uzak tut.
Tamam, en azından gelmiş olmana sevindim oğlum. Allah'ın izniyle sürecek kız da bulunur.
Evet Abhay bak, bugün Holi kutlamasındasın. Bunu beklemiyorduk değil mi?
Dur biraz. Ben buraya sadece Ananya çağırdığı için geldim. Holi oynamam. Kesinlikle olmaz.
Abhay çok
Aa, boş ver onu. Sen oynamana bak. Sana mutlu holiler güzel kızım benim.
mutlu holiler Bibi.
<laughs> Teşekkür ederim. Hadi arkadaşlarınla oyna.
Tamam.
Bize nasıl da tavır yapıyor. Ama biri yanlışlıkla ona boya sürebilir. Ve tabii ki bunu askerimden daha iyi kim yapabilir ki? Ama Madhu nerede? Madhu!
Mutlu holiler oğlum.
Mutlu holiler.
Sonunda bizimle holi oynamaya gelmene sevindim.
Anne, bunu Ananya istedi. Onu nasıl reddedebilirdim?
<laughs> Abayı da getirerek doğru olanı yaptın tatlım. Salonda kimse holi oynamıyordu.
Ve partinin en büyük sürprizi de daha gelmedi. Ananya arkadaşın Tamanna aradı, biliyor musun?
Tamanna mı?
Evet. Ananya ile birlikte arkadaşın olan şu kız.
Eskiden Ananya ile kavgalarımızı ayırırdı.
Aynen öyle.
Aa, affedersiniz. Alo? Aa, evet Tamanna. Peki geliyorum. Anne. Tamanna gelmiş. Gidip onu getireceğim.
Tamam kızım.